Sedef?
Beni burada görürse felaket olur.
Aras'ın ne işi var burada?
Ben kaçtım.
Merhaba abi.
Merhaba.
Müsait miydin?
Kapıyı açtığıma göre müsait.
Yani bizi içeri davet etmek için müsait miydin? Onu soruyorum.
İkinize.
Merhaba komutanım.
Merhaba.
Ee, biz seninle bir şey konuşmak istiyoruz abi.
Ne hakkında?
Hayırlı, güzel bir konu hakkında.
İkiniz.
Bizi içeri davet etmeyecek misin?
Buyurun.
E abi, nasılsın görüşmeyle?
Rutin. Bizim hayatımız iki operasyon arası. Öyle değil mi Aras?
Öyle komutanım.
Gerçi Aras'ın pek vakti oluyor, izin kullanıyor sürekli. O izin günlerini ne yapıyor onu da bilmiyorum da.
Estağfurullah komutanım. Siz beni uyardıktan sonra ben hep dikkat ettim.
E ben bir kahve yapayım o zaman, tatlıları da koyayım.
Gerek yok, gerek yok. Kahveye vaktim yok.
Bir kahve içecek yarım saatin bile yok mu abi?
Vardı, yarım saatin yarısı geçti. Ee, sizi dinliyorum.
Aras, sen başlamak ister misin söze?
Ben başlayayım. Ee, komutanım şöyle izah edeyim ben.
Siz ne zaman tanıştınız?
Ben de oradan konuya girmek istiyordum komutanım.
Aslı Yüzbaşı'nın doğum günü bizim için bir fırsat oldu. Biz ilk orada tanıştık.
Tabii hiçbir organizasyona gelmediğin için fark etmemen normal.
Ee, biz o zamandan beri Sedef'le konuşuyoruz komutanım.
Konuşuyoruz derken.
Konuşuyoruz işte abi.
Ee, yani ben şöyle izah edeyim komutanım. Biz yani güzel sohbet ediyoruz komutanım. Bir irtibat halindeyiz.
Nasıl bir irtibat bu?
Zalimsin Ali. Gerçekten zalimsin.
Ee, ben şöyle izah edeyim komutanım. Yani iç dünyamızda gönüller arası bir irtibat halindeyiz.
Ne diyor bu Sedef?
Ee, işin özeti abi, biz Aras'la birbirimizi tanıdığımız hayırlı bir yola çıktık.
Annem biliyor mu peki?
Evet, biliyor. Gayet olumlu karşıladı.
Komutanım, bilginiz dahilinde olması en büyük hassasiyetimdi benim başından beri ama yani nasip olmadı. Bugüne nasipmiş. Ee, ben artık rahat uyku uyuyacağım.
Asker adam rahat uyumaz Aras.
Haklısınız komutanım. Ben de ona göre uyurum inşallah.
E abi ne diyorsun?
Hayırlısı olsun. Daha sonra konuşuruz.
Biz o zaman müsaade isteyelim.
Hadi size müsaade.
Şimdilik geçiştirdin abi ama bu konuyu konuşacağız. Madem bizimle bir kahve içmeye bile vaktin yok, sana iyi günler.
İyi günler. Aras karargâhta görüşürüz.
Emredersiniz komutanım.